Dur.
Bölümü açmayı unuttum.
Tek YouTube kanalına şey yapacak da o kayıt alıyor bölüm bölüm.
Dördüncü bölümdeyiz. Selam verin. Mami, Şura, Emirhan aşağıda. Evet, dördüncü bölümdeyiz. Hoş geldiniz YouTube. Ben çok açım. <laughs>
Hoş bulduk, merhaba. Şeker ister misin?
Merhaba. Şeker olabilir aslında. Bana yedirsene ya.
Mami'yle ortak dans yapıyorduk ama hiç görmedi.
Sağ ol, teşekkür ederim. Harika, tamam hadi vakit harcamayalım. Acıkıyoruz hadi. Hadi eğlence yeter etme.
Hadi gel.
Şuraya atlarsak zincirle diğer tarafa geçebiliriz.
Tamam.
Ama lavlar yükseliyor, alçalsın öyle yapıyor.
Tutunun tutunun. Aynen.
Aa, anlamı,
Lan şura. Dikkat et.
Ne oluyor?
anlamı onlara dikkat et. Yanabilirsin biraz yukarı çıksan. Şuradan karşıya zıplayacağız ama shift'le, shift'le koşacağız
Nasıl?
Ne oldu?
burada.
Yanıyorum.
Dikkat et, dikkat et. Lavlar aşağı mı iniyor? Aşağı iniyor.
Şuradan, şuradan shift'le koşarak zıpladık.
Oha.
Şuradan.
Tamam deneyelim.
Hadi Ozan yapabilirsin.
Yanıyor, yanınız yanıyor.
Allah kahretsin.
Hayır, hayır, hayır.
Ozan zıplamayı unuttun.
Yanlış yerden zıpladım o zaman. Çabuk çık.
Tutun tutun.
Şuradan, şuradan.
Yardım edin.
Tamam
Harika ya.
Bir, bir
ben de yapacağım.
Hastayım.
şuraya atla, şuraya önce. Şuraya.
Ya aynısını yaptı
Ananı satayım ya.
Çabuk tırman.
ya.
Allah Allah belanı.
<laughs>
<laughs> Sana.
Of ya.
Hayattayım, hayattayım, iyiyim.
Ama
Of.
Hayattayım, iyiyim.
Emir nerede?
Emir nerede?
Emir neredesin?
Emir gelmedi.
Emir hala
Emir!
Kırıldım, ayaktayım.
buradaymış.
Emir diğer taraftan gelmiş.
Heh, tamam.
Of ya.
Zincirden karşıya geçelim.
Çok canım yandı.
Ama lavlar önce alçalsa mıydı şuraya?
Aa, aynen aynen. Yanıyorum.
Gel gel tutun bana. Bırak.
Ben geçtim, zıplayıp atlayın.
Hayır hayır, lav alçalsın.
Şöyle bir taktik var. Bana da bana beni dinler misiniz?
Ne oluyor oğlum? Dur, uy- uykum geliyor.
Beni dinler misiniz?
Heh.
Oo, benim popom yanmış.
Şöyle şöyle bir taktik var. Zıplayıp tutunursanız havada kayıyorsunuz sonuna kadar. Göstereyim.
Başaramayabilirim ben.
Öyle.
Ya hak. İşte bu, işte bu. Her türlü canın gidiyor ama galiba burada.
Ozan gel gel, lavlar düştü ya.
Uykum var şu an.
Azıcık yakıyor ama sıkıntı değil. O zaman gelirsin gelirsin.
Uykum var. Bir dakika.
Zıpla E'ye bas.
Bir dakika uykum var.
Heh.
Uykum var.
Şey.
Sen ne yedin ki?
Şeker.
Zıpla E'ye bas.
Şeker yedim.
Ha, yapar. Ozan gel ya, öyle yiyor.
Gel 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 gel.
<laughs>
Allah canım gidiyor. Canım gidiyor.
Bir şey olmaz, gel.
Azıcık gider şu an.
Gel gel.
Space'e bas tırman.
Lan. Lan.
Aslamir sağ.
Tırman.
Oğlum.
Tırman tırman.
Ozan!
Lan oğlum niye gidemiyorum?
Ha, tutuyorum gelmiyor.
Heh, tamam. Heh.
<laughs>
İşler zorda. Bu bölüm benim için çok zor ya.
Geldim.
Burada zincir var.
Tamam. Yapacağım ulan.
Bravo Şura.
Bu taktik çok iyi. Gelemiyorum.
Heh, geldim geldim.
Deneyeyim mi?
Zinciri bırakmak için space'e basacaksın. Zıpla tutun aynen.
Aynen tamam.
Zıpla E'ye bas. E'yi spamla.
Tamam.
Helal Ozan. O tarafta se- e, Emir yok.
Ne oldu?
Emir neredesin?
Aa, Emir düştü.
<laughs> Aynı taktiği yapıyorum.
Düşmedi düşmedi. Ne oldu ki?
Şurada yumurta var.
Zinciri atladım.
Nerede yumurta var?
Burada. Ama yanıyorlar.
Tamam.
Ama geçtik orayı aynen ya. Geçtik artık.
Ben size yumurtayı fırlatırım.
Alalım mı onu?
Hayır
Ben size
Hayır hayır hayır.
kanka.
fırlatacağım.
Tamam Mami'yi bekleyelim.
Fırlatacağım.
Mami, Mami gelsin. Mami gitsin gelsin. Çantanda bir şey varsa bırak.
Hiçbir şey, elimde hiçbir şey yok.
Mami'yi aleve fırlattık.
<laughs>
<laughs> Mami abi geri gel. Üç kişi zamansızda izliyoruz.
Şura. Şura çantana baksana neler var.
Ee, zipline var, ip var ve bu hani zıplatma mantarı var.
Tamam.
Zıplatma mantarı değil ki o şey değil mi? Ee, lordun yere
Fırlatıyorum. Fırlattım.
Fırlat.
koyuyorsun şey yapıyor, yer yapıyor.
Ah!
Ah!
Aa tutun. Aa omlet oldu.
Aldı.
Fırlatıyorum.
Omlet yaptı.
İyi mi? Yedim.
Tuttum.
Çok iyi. Harika.
Burası çok sıcak.
Mami gelmen lazım.
La, Mami lavlar eksildi. Aza, azaldı Mami. Azaldı lavlar.
Öyle mi?
Evet.
Siz buraya gelin o zaman.
Biz mi geleceğiz?
Nereden gideceğiz?
Öyle mi?
Şuradan zıplarsınız. Şu.
Oğlum çok zor lan.
Şuraya çıkabilirsiniz.
Oha.
Şuraya şuraya falan gidin.
Canın gider. Emir canın gitti mi oraya zıplarken?
Ya tutun tutun şuraya tutun.
Tamam.
Şurada buluşalım.
Aa canım gitmedi hakikaten.
Beni tuta, beni tutar mısınız? Beni tutun.
Tamam.
Oh çok iyi. Harika.
Tutmama da gerek yokmuş yani pek.
Başardık. <laughs> Aynen. Ne, buradan nereye gideceğiz?
Lavlar yükseliyor.
Şuraya.
Oradan nereye gideceksin Emir?
Şuraya çıkacağım.
Emir çok sakat bir yer orası ya.
Oraya gittiğiniz zaman buraya gidersiniz.
Aynen.
Burada buluşuruz.
Eyvah.
Dur lavlar insin ben şu soldan Ozan bak şuraya gideceğim. Lavlar inince.
Emir. Emir gidiyor.
Abi.
Gö- İşaretlediğim yeri görüyor musun?
Ben gidiyorum arkadaşlar, ne yapacağım?
Emir.
Emir'in olduğu yere gidin.
Emir sağa gitmeye sola.
Şuraya gidersiniz.
Emir öyle kaldı mı?
Orada senin o baktığın yerden
Kaldım.
Ozan, Ozan. Aa hayır hayır.
Emir. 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 Bana doğru gelebilirsen çok iyi olur. Bak tutabilirim seni belki.
Dur lavlar düşsün, zincir var aşağıda.
Beni tut.
Ölüyorum.
Hah güzel. Oh yaşıyor. Güzel tamam.
Çekin beni. Çekin beni.
Lav, lav, lavlar azaldı.
Bekle lavlar düşsün ha.
Mami'nin gittiği yerden mi gidelim? Tamam.
Arkadaşlar buraya zıplayın.
Tamam.
Benim yaptığım gibi.
Beni tut, beni tutsanıza.
Tamam. Gel Ozan.
Ozan tutun.
Oh. Çıkarsın çıkarsın. Şu yüksek yere
Niye
Yo tamam
Heh,
tutamıyorum seni anlamadım.
oynama.
tamam.
Elini yukarı mı uzattın ondan mı tutamadım?
Tamam.
Yo, sen yürüyordun çünkü.
Tamam ya.
Hı.
Tırmanmıyordun.
Tamam.
Heh, geldim. Zincirden mi geçtin Mami sen burada?
Aynen.
Lav yükseliyor Emir.
Hangi zincirde? Burada durmamız güvenli mi?
Güvenli güvenli.
Bilmiyorum. <laughs>
Hayır.
Biraz geri git. Şu kuş yumurtasının olduğu yer en güvenli.
Öyle mi?
Evet, orası birazdan ısınacak, yanabilirsiniz.
Hakkını helal et Ozan.
Helal olsun.
Hakkını helal et.
Helal olsun. Allah, yanıyorum.
Ananı satayım.
Yanıyorum.
Gel gel buraya gel.
Tamam tamam, iniyor galiba.
Buraya yanmıyor.
Bir şey olmaz ya, azıcık.
İniyor, iniyor, iniyor. Yok, inmiyormuş.
Tamam o zaman.
Vazgeçtim. Vazgeçtim, inmiyormuş.
Ateşler iniyor şimdi, orası soğuyacak. Soğuyor. Soğudu. Bu zincirden gelirseniz güzel olur. Olabildiğince ucundan tutun. Duvarı tutun, anda çekeceğim.
Geldim. Aa, çanta var. Çanta var şu solda.
Teşekkürler.
Çanta. Aha.
Nerede solda? İşaret edin. Aa, gördüm.
Solda. Mami oradan yol var mı?
Şurasında duruluyor. Durulabiliyor.
O zaman şuradan tırmanalım.
Aynen. O zaman sen çeksin, ben de en yukarı çıkayım.
Ya, geldim. Geldim şura.
Ha, geldim.
Duruyor.
Şura zıplatayım gel. Ha.
Tamam gel, çıktım çıktım.
Çok iyi.
Buradan hiç yol yok ki.
Heh.
Burada duruluyor.
Şuraya falan gitmemiz lazım.
Bir en yukarı çıkalım da bakalım sana falan.
Ozan gel.
Tamam. Evet, planımız ne?
Kaydım buradan. Şurada duruluyor.
Diğer tarafa gidiyor.
Kayılıyor kayılıyor.
Burada duruluyor. Sonra
Buraya gelecek biri varsa tutabilirim.
Ben. Heh.
Emirhan nerede?
Bu son yukarı çıkış yolu bayağı uzun.
Emirhan çıkmış mı?
Belki buraya çıkmak. Zaten nereye, niye buraya çıktık ki? Sandığın olduğu yer en iyi gibi ya. Aynen. O durduğunuz yer o zaman. Sandığın olduğu yere gidebiliriz.
Sandığın, sandığın olduğu yer ne taraf?
Mami neredesin?
Ee, adanın diğer tarafına dolandık.
Heh, tamam. Aa, düşüyorum.
Ya bu
Dur. Dur. Tamam, sakin ol.
Allah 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 gidiyor.
Sakin ol.
<laughs>
Aşağıdayız o zaman.
Aşağıda mısınız? Aşağıya mı ineyim?
Evet evet.
Aa, aa!
Ben en tepeye çıktım. En tepeye çıktım.
İn in.
En tepeye mi çıktın? Aşağı.
Şura
En tepede bir şey var mı?
alt.
Mami.
Yanardağ'a doğru gelsene.
Tamam. Şu yumurtanı.
Aa, beyaz çanta var. Oo, bir tane daha çanta var.
Evet. Evet, o çantanın olduğu yere gidelim.
Tamam. Aşağı mı ineceğiz yani?
İniyorum ben böyle.
Şura hadi. Ne taraftasın şura?
Tepenizdeyim.
Tamam, oradan gel.
Tamam yavaş yavaş.
Kenarda böyle
Lan öyle atlama. Öyle atlama.
Ah, tutun. Ha, tamam.
Gel.
Kendi...
Allah.
Tamam gel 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 gel. Yok bir şey yok tamam gel.
Hı. <laughs>
Ben.
Ha, nereye gidiyoruz?
Bilmiyorum nasıl indiniz lan?
Allah. Emir de düştü. <laughs> Düştü.
Değil mi?
Yavaş yavaş.
Düşüyorsunuz mu?
Evet yavaş yavaş. Bilmem.
Yani oradan mı inmemiz lazım illa?
Evet evet.
Dümdüz aşağı mı ineceğiz yoksa sola mı gideceğiz?
Aşağı ineceğiz aşağı. Karşı adaya ineceğiz böyle.
Mami, gö- Emirhan görüyor musunuz mu?
Oha.
Buradan mı ineceğiz?
Evet evet oradan.
Tamam iniyorum ben Ozan.
Amin.
İşaret.
Şuraya tarif edin. Şurayı tarif edin.
Şöyle. Dinle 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 dinle.
İniyor muyum?
Sen de Emir çabuk gelin arkadaşlar çabuk olun.
Ozan burada inme yeri var.
Şuraya gibi mi ineyim?
Biraz hızlı olun. Hızlı oynamamız lazım. Evet.
Tamam. Ta tamam.
Tamam Ozan buraya gel. Ozan in.
Tarif edin. Tamam tarif edin bana. Tamam.
Ben aşağı
Lavlar yükseliyor mu?
Ee, alçalıyor.
biraz lazım.
Aynı mı ineceğiz?
Tamam.
Yine aynı mı ineceğiz? Oğlum konuşsanıza ya.
Hızlı hızlı inin arkadaşlar. Nereden indiğinizi hiç görmüyorum. Mesela hızlı hızlı.
Oğlum görmüyoruz ki aşağıyı.
Ha tamam. Tamam tamam iyi iyiyiz iyiyiz tamam.
Tamam indik.
Ama biraz
<gasps> Heh.
Gelsene zaten buradan
Canı yandı mı?
Yandı. Yandı, tutun atmayın.
Tamam. Karşıya mı atlayacağız?
Evet.
Şuradan.
Güzel harika.
Ozan takip ettin mi?
Heh, takip ettim. Ne varmış çantalarda?
Bandaj buldum.
Tamam da.
Ananı satayım. Aa!
Ne oldu?
Tutun beni.
Çek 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 şuraya çek.
<laughs> Heh.
Orada yol var mı Emir?
Tamam. Yana
Sanki şu adaya gitsek şuraya şuraya daha iyi. Şuraya, şuraya.
şey söyleyeceğim. Şimdi kalp kırıklık oranları kaç sizlerin?
Benim kalp full.
Yüzde beş.
Senin kalp ne?
Benim hiç canım yanmadı. Aç açım sadece.
Love insin.
Benim biraz kalbim kırık.
Ne kadar? Benim yüzde beş.
yüzde on beş falan.
Yavaş yavaş iyileşirsiniz.
Oo, o zaman sen kendine kullan.
Tamam okey. Tamam kullanmama gerek kullanmıyor boşver.
Sen sen bayağı açsın bir de o zaman.
Biraz açım evet.
Yemeğiniz varsa falan yiyin. Şu karşıya gitmemiz lazım.
Yemek var mı hiç?
Sular indiği gibi lavlar gidelim buradan.
Yemek yok. Tamam.
Bakın şu elimde şu, elimde hey elimde şu var bakın.
Ben, ben gidiyorum.
Yalnız burası sıcak olacak, hızlı gitmemiz lazım. Tamam, gerek yok şu an. Hızlı gidelim o zaman. Zıpla E'ye bas. Yanıyorum yanıyorum hızlı.
Çıktım. Full var ya full.
Zıpla E'ye bas o zaman.
Hiç durmayın, hiç durmayın direkt.
Yanıyor, hızlı gelmeniz lazım.
Oğlum.
Direkt gelin direkt.
Oğlum gelemiyorum.
Tırman tırman.
Gelemiyorum. Gelemiyorum. Lan. Lan.
Emir, Emir.
Gelemiyorum lan.
Hayır. Allah geldi. Allah kahretsin. Yanıyor. Burası çok sıcak olacak.
Tırman tırman.
Karşıya
Çekemedim.
Devam et, devam et.
gitmemiz lazım.
Devam et.
Hayır, lav yükseliyor, lav yükseliyor, yapamayız.
Karşıya gitmemiz lazım. Orası yanacak.
Ben öldüm.
Çekeceğim, çekeceğim.
Geldim.
Çek çocuğu, çek çocuğu.
Çekemiyorum.
Öldü.
Tamam.
Çekemiyorum. O da gitti. İkimiz kaldık şurada.
Öldü mü?
Öldü.
Hiç eşyamız da yok. Çantalar onlardaydı.
<laughs> Vallahi. Dur biraz lav, lav etkisi geçsin. Ya da neyse, aynen devam ya.
Devam devam. Canım,
Devam.
Ben orada tam zinciri tutacağım.
çünkü karnımız da acıkıyor.
Çantası açtım. Çantayı tut.
Oha, gerçekten mi? <laughs> Çok
Oha.
Evet.
kötü.
Ya benim çok yüküm vardı ya.
Çok anlıyorum. Gücümüzde çok az kaldı.
Aa aynen. Şu an chat'e bir şey yazdıysanız göremiyorum arkadaşlar. Çok oyun odaklıyım.
Geldik geldik. Yandı yandı ya. Aşağında duracak yer var. Hemen aşağında.
Tamam.
Ee, şu zincirden geçeceğiz galiba.
<gasps> Aa, Allah kahretsin.
Ne oldu?
Yanıyor.
Aşağı düştüm de.
Çabuk çık. Tutabiliyor musun? Göremiyor musun?
Öldüm.
Öldün mü?
Yok yok. Başarabilirim. Başarabilirim. Hayır, ölmedim.
Arkanda sıcak yer var.
Ölmedim.
Şey, normal yer var. Arkanda normal yer var. Arkanı dön.
Tamam.
Çıkmana gerek yok. Arkanı dön.
Şu an normal yerdeyim.
Normal yerde değil, çıkmak için.
Biraz yukarı çık. Lavlar yükselirse yanma. Biraz lavlar yükselirse yanma.
Bana el at. Heh. Geldim vallahi.
Gelmişsin. Tamam. Allah bilir. Başardık şurası.
Nasıl gideceğiz oraya? Hı, yandan.
Buraya çıkıyoruz.
Tamam.
Şu aa, orada sabun. Biz burada hemen doğuyor muyduk?
Lan.
Doğuyorduk.
Doğuyorduk ha.
Geldik geldik hadi gidelim.
Woohoo!
Ay enerjim bitti.
Ay düşülüyor. Heh. Biraz dinleneyim.
Biraz dinlenelim.
Geldik. Lan çekemedim.
Hı.
Oh marshmallow.
Şu marshmallow'u tutayım. <laughs> Kimseye kaptırmayayım. Geçen kaptırdım.
Dört tane marshmallow var.
Bu ne be? Aa!
Ben dört tane marshmallow var.
<laughs>
Hemen yemeklerimizi yiyip gidelim.
Abi bu map'te
Aynen.
Aa zipline.
açlık çok önemli ya.
Doldurdum açtım.
İki kere mi yakıyoruz? İki kere mi pişiriyoruz?
Evet iki kere yak.
Evet.
Evet.
Ya, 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 pişiriyoruz, yakmıyoruz lütfen.
Bu ne?
Tamam.
Aa uçak yemeği hemen bunu da pişirelim.
Pişirin marshmallowlarınızı.
Marshmallow mu var?
He, Ozan var.
Oo.
Al onu.
Nerede?
Uçak yemeğini de pişirdim.
Nerede marshmallow var?
Şurada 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 şurada.
Heh.
Hemen pişir. Ateş sönmeden. <clears throat> İki kere pişiriyorum.
İki kere. E de.
Senin de iki tane mi marshmallow var? Benim elim bug'a girdi.
Aynen iki tane gözüküyor. Baga mı girdi lan? Tamam yeter.
Hepinizi vururum he.
O çok önemli. O zincir çok işimize yarıyor yukarıda.
<laughs> Hadi Ozan üçüncü kaydı başlat.
Tamam. Beşinci kaydasını.
Hadi çabuk acıkıyoruz. <laughs>
Ha, geliyorum. Bu ne?
İpi, ipi şu an salma. İpi salma. <laughs>